Peki e, Temmuz ayında gelecek zam kimlere hangi oranda etkileyecek? Bu ay daha fazlasını anlatacağız. Yanında sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk Kübra Hanım. Melis Hanım, çok da güzel bir tablo hazırlamışsınız bizler için. Temmuz ayında gelecek zam hangi oranda hangi kesimi ilgilendirecek, isterseniz hemen başlayalım. Tabii hemen tablodan geçelim. Bugün biliyorsunuz saat onda e, Mayıs ayı enflasyon verisi açıklandı. üç nokta otuz yedi ile böylece elimizde son beş aylık veri ortaya çıkmış oldu. Temmuz maaş zamları biliyorsunuz ki son altı aylık enflasyon oranına göre belirlenmektedir. Yani ilk beş ayımıza göre yürüdüğümüzde ve kümülatif toplam'a geldiğimizde S S K ve Bağkur emeklileri bir kere yüzde yirmi iki nokta yetmiş yedi zammı garantilediler. Aynı zamanda memurlar yüzde yedi nokta otuz sekizlik enflasyon farkı ve biz bunu toplu sözleşme farklarıyla birlikte yüzde on yedi nokta otuz sekizi garantilediler. Bunlar şu anda garanti rakamlarımız. Haziran ayında, yani üç Temmuz'da açıklanacak olan Haziran ayının enflasyonu ile birlikte son altı aylık verilerle ne kadar zam alacağımız netleşmiş olacak. Ama ekonomik olarak da e, ve enflasyon verilerine şu anda baktığımızda enflasyon oranı aynı oranda yükselse bile, yani örneğin yüzde otuz yedi, üç nokta otuz yedi değil de dört olsa ya da sabit kalsa üç nokta otuz yedi ya da bakın açıkladığı gibi bu ay e, pik yapacaktı ama Haziran'da düşme durumu var. iki nokta elliye bile düşse S S K ve Bağkur emeklileri en az yüzde yirmi beş, memur emeklileri de en az yüzde yirmi zammı garanti altına almış durumdalar şu anda. Bunun netliği de ne zaman? üç Temmuz'da açıklanacak veri. Daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp açıklayacağı en kötü yirmi Temmuz'a kadar ki e, genel oran üzerinden girecek ve zaten en büyük beklenti de biliyorsunuz ki artı bir refah payı. Örneğin biz en az yüzde yirmi beş diyoruz. yüzde beş ya da yüzde on refah verildiği zaman yüzde otuz, yüzde otuz beşlere çıkacak bir zam oranı beklentimiz şu anda söz konusu. Burada isterseniz maaşlar için ufak bir örnek vereyim. Çok daha net açıklanmış olur. Örneğin çok maaşı dokuz bin beş yüz lira olan bir kişi yüzde yirmi beşlik bir zam aldığı zaman artışla birlikte on bir bin sekiz yüz yetmiş beşe çıkıyor. Maaşı on bin lira, yani kök aylığın üzerine çıkmış bir birey yüzde yirmi beş alırsa iki bin beş yüz T L artışıyla on iki bin beş yüz, daha yüksek maaş alan biri de yüzde yirmi beş artışıyla yirmi beş bin T L'ye ulaşmış oldu. Tabii buradaki ana konu daha bu düşük aylıklar olması sebebiyle en düşük emekli aylığı ne kadar olacak sorusuna e, dönüş yaptırıyor bize. Çünkü şu anda dört milyondan fazla en düşük emekli aylığı ve on binin altında aylık alanlar var. Onlar için de bir sistem düşünmüş durumda. Aslında en düşük emekli aylığı on bin lirayı yüzde yirmi beş zam gelse on iki bin beş yüze tamamlayıp kök aylığı düşük olanları da bir tık yukarı taşımak aslında amaç.
on üç bin beş yüzde konuşuluyor, hatta on beş binde konuşuluyor ama şu andaki ekonomik durum çerçevesinde yıl sonuna doğru gelişecek için asgari ücrete de herhangi bir zam gelmeyeceği için en düşük emekli aylığını on iki bin beş yüzde bırakabilme durumları söz konusu. Bu da kimler için avantajı olacak? Kök aylığı on bin liranın altında olan bir birey en fazla on bin sekiz yüz yetmiş beşe ulaşırken onun yerine on iki bin beş yüz T L emekli aylığı almış olarak en azından diğer aylıklara bir tık da olsa yaklaşmış olacak. Ve en büyük beklenti tabii ki bütün zam oranları ek olarak yüzde onluk refah payı beklentisi var. E, bu yüzden bu artık gözlerimiz üç Temmuz'da Sayın Cumhurbaşkanı'na e, dönmüş durumdadır. Peki e, Temmuz ayında gelecek zam kimlere hangi oranda etkileyecek? Bu ve daha fazlasını anlatacağım yanımda sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk Kübra Hanım. Melis Hanım, çok da güzel bir tablo alalım siz bizler için. Temmuz ayında gelecek zam hangi oranda hangi kesimi ilgilendirecek isterseniz hemen başlayalım. Tabii hemen tablodan geçelim. Bugün biliyorsunuz saat onda e, Mayıs ayı enflasyon verisi açıklandı. üç nokta otuz yedi ile böylece elimizde son beş aylık veri ortaya çıkmış oldu. Temmuz maaş zamları biliyorsunuz ki son altı aylık enflasyon oranına göre belirlenmektedir. Yani ilk beş ayımıza göre yürüdüğümüzde ve kümülatif toplamı geldiğimizde S S K ve Bağkur emeklileri bir kere yüzde yirmi iki nokta yetmiş yedi zammı garantilediler. Aynı zamanda memurlar yüzde yedi nokta otuz sekizlik enflasyon farkı ve yüzde on toplu sözleşme farklarıyla birlikte yüzde on yedi otuz sekizi garantilediler. Bunlar şu anda garanti rakamlarımız. Haziran ayında, yani üç Temmuz'da açıklanacak olan Haziran ayının enflasyonu ile birlikte son altı aylık verilerle ne kadar zam alacağımız netleşmiş olacak. Ama ekonomik olarak da e, ve enflasyon verilerine şu anda baktığımızda enflasyon oranı aynı oranda yükselse bile, yani örneğin yüzde otuz yedi, üç nokta otuz yedi değil de dört olsa ya da sabit kalsa üç nokta otuz yedi ya da bakanın açıkladığı gibi bu ay e, pik yapacak da Haziran'da düşme durumu var. iki nokta elliye bile düşse S S K ve Bağkur emeklileri en az yüzde yirmi beş, memur emeklileri de en az yüzde yirmi zammı garanti altına almış durumdalar şu anda. Bunun netliği de ne zaman? üç Temmuz'da açıklanacak veri. Daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp açıklayacağı en kötü yirmi Temmuz'a kadar ki e, genel oran üzerinden girecek ve zaten en büyük beklenti de biliyorsunuz ki artı bir refah payı. Örneğin biz en az yüzde yirmi beş diyoruz. yüzde beş ya da yüzde on refah verildiği zaman yüzde otuz, yüzde otuz beşlere çıkacak bir zam oranı beklentimiz şu anda söz konusu. Burada isterseniz maaşlar için ufak bir örnek vereyim. Çok daha net açıklanmış olur. Örneğin çok maaşı dokuz bin beş yüz lira olan bir kişi yüzde yirmi beşlik bir zam aldığı zaman artışla birlikte on bir bin sekiz yüz yetmiş beşe çıkıyor. Maaşı on bin lira, yani kök aylığın üzerine çıkmış bir birey yüzde yirmi beş alırsa iki bin beş yüz T L artışıyla on iki bin beş yüz, Daha yüksek maaş alan biri de yüzde yirmi beş artışla yirmi beş bin T L'ye ulaşmış oldu. Tabi buradaki ana konu daha bu düşük aylıklar olması sebebiyle en düşük emekli aylığı ne kadar olacak sorusuna e, dönüş yaptırıyor bize. Çünkü şu anda dört milyondan fazla en düşük emekli aylığı ve on binin altında aylık alanlar var. Onlar için de bir sistem düşünülmüş durumda. Aslında en düşük emekli aylığı on bin liraya yüzde yirmi beş zam gelse on iki bin beş yüze tamamlayıp kök aylığı düşük alanları da bir tık yukarı taşımak aslında amaç. on üç bin beş yüzde konuşuluyor, hatta on beş binde konuşuluyor ama şu andaki ekonomik durum çerçevesinde yıl sonuna doğru gelişecek için de asgari ücrete de yani bir zam gelmeyeceği için en düşük emekli aylığını on iki bin beş yüzde bırakabilme durumları söz konusu. Bu da kimler için avantaj olacak? kırk aylığı on bin liranın altında olan bir birey en fazla on bin sekiz yüz yetmiş beşe ulaşırken onun yerine on iki bin beş yüz T L emekli aylığı almış olarak en azından diğer aylıklara bir tık da olsa yaklaşmış olacak. Ve en büyük beklenti tabii ki bütün zam oranları ek olarak yüzde onluk refah payı beklentisi var. E, bu yüzden bu artık gözlerimiz üç Temmuz'a ve Sayın Cumhurbaşkanı'na e, dönmüş durumda. Peki e, Temmuz ayında gelecek zam kimlere hangi oranda etkileyecek? Bu ve daha fazlasını anlatacağım yanımda sosyal güvenlik uzmanı Melis Elmen var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk Kübra Hanım. Melis Hanım, çok da güzel bir tablo siz bizler için. Temmuz ayında gelecek zam hangi oranda hangi kesimi ilgilendirecek isterseniz hemen başlayalım. Tabii hemen tablodan geçelim. Bugün biliyorsunuz saat onda e, Mayıs ayı enflasyon verisi açıklandı. üç nokta otuz yedi ile böylece elimizde son beş aylık veri ortaya çıkmış oldu. Temmuz maaş zamları biliyorsunuz ki son altı aylık enflasyon oranına göre belirlenmektedir. Yani ilk beş ayımıza göre yürüdüğümüzde ve kümülatif toplam'a geldiğimizde S S K ve Bağkur emeklileri bir kere yüzde yirmi iki nokta yetmiş yedi zamla garantilediler. Aynı zamanda memurlar yüzde yedi nokta otuz sekizlik enflasyon farkı ve yüzde onluk toplu sözleşme farkı ile birlikte yüzde on yedi otuz sekizlik garantilediler. Bunlar şu anda garanti rakamlarımız. Haziran ayında, yani üç Temmuz'da açıklanacak olan Haziran ayının enflasyonu ile birlikte son altı aylık verilerle ne kadar zam alacağımız netleşmiş olacak. Ama ekonomik olarak da e, ve enflasyon verilerine şu anda baktığımızda enflasyon oranı aynı oranda yükselse bile, yani örneğin yüzde otuz yedi, üç nokta otuz yedi değil de dört olsa ya da sabit kalsa üç nokta otuz yedi ya da bakın açıkladığı gibi bu ay e, pik yapacaktı ama Haziran'da düşme durumu var. iki nokta elliye bile düşse S S K ve Bağkur emeklileri en az yüzde yirmi beş, memur emeklileri de en az yüzde yirmi zammı garanti altına almış durumdalar şu anda. Bunun netliği de ne zaman? üç Temmuz'da açıklanacak biri. Daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp açıklayacağı en kötü yirmi Temmuz'a kadar ki e, genel oran üzerinden girecek ve zaten en büyük beklenti de biliyorsunuz ki artı bir refah payı. Örneğin biz en az yüzde yirmi beş diyoruz. yüzde beş ya da yüzde on refah verildiği zaman yüzde otuz, yüzde otuz beşlere çıkacak bir zam oranı beklentimiz şu anda söz konusu. Burada isterseniz maaşlar için ufak bir örnek vereyim. Çok daha net açıklanmış olur. Örneğin yok maaşı dokuz bin beş yüz lira olan bir kişi yüzde yirmi beşlik bir zam aldığı zaman Artışla birlikte on bir bin sekiz yüz yetmiş beşe çıkıyor. Maaşı on bin lira, yani kök aylığın üzerine çıkmış bir birey yüzde yirmi beş alırsa iki bin beş yüz T L artışıyla on iki bin beş yüz, daha yüksek maaş alan biri de yüzde yirmi beş artışıyla yirmi beş bin T L'ye ulaşmış oldu. Tabi buradaki ana konu da bu düşük aylıklar olması sebebiyle en düşük emekli aylığı ne kadar olacak sorusuna e, dönüş yaptırıyor bize. Çünkü şu anda dört milyondan fazla en düşük emekli aylığı ve on binin altında aylık alanlar var. Onlar için de bir sistem düşünülmüş durumda. Aslında en düşük emekli aylığı on bin lirayı yüzde yirmi beş zam gelse on iki bin beş yüze tamamlayıp kök aylığı düşük alanları da bir tık yukarı taşımak aslında amaç. on üç bin beş yüzde konuşuluyor, hatta on beş binde konuşuluyor ama şu andaki ekonomik durum çerçevesinde yıl sonuna doğru değişecek için asgari ücrete de yani bir zam gelmeyeceği için en düşük emekli aylığını on iki bin beş yüzde bırakabilme durumları söz konusu. Bu da kimler için avantaj olacak? Kök aylığı on bin liranın altında olan bir birey en fazla on bir bin sekiz yüz yetmiş beşe ulaşırken onun yerine on iki bin beş yüz T L emekli aylığı almış olarak en azından diğer aylıklara bir tık da olsa yaklaşmış olacak. Ve en büyük beklenti tabii ki bütün zam oranlarına ek olarak yüzde onluk refah payı beklentisi var. E, bu yüzden bu artık gözlerimiz üç Temmuz'a ve Sayın Cumhurbaşkanı'na e, dönmüş durumda.